Otomatik sonlu elemanlar ağı oluşturulduğunda bazen e, belli noktalarda veya belli hatlar üzerinde otomatik sonlu elemanlar ağı yoğunluğunun daha fazla olmasını isteyebiliriz. Örneğin bu modelde e, sonlu elemanlar ağını oluşturduğumuzda e, yoğunluğun e, döşemenin e, geneli için yeterli olduğunu ancak buradaki döşeme boşluğu çevresinde çok kaba olduğunu görüyoruz. E, döşemenin genel yoğunluğunu arttırabilirim. Yani daha küçük elemanlar oluşması sağlayabilirim ama bu sefer de e, döşeme için gereğinden fazla sonlu elemanlar oluşturulacaktır. Ben sadece bu deliğin etrafında e, sonlu elemanlar ağını yoğunlaştırmak için yoğunluk hatları tanımlayabilirim. Bunu yapmak için nesne yaratma araç çubuğunda Supershell düğme grubunda Add Line Density komutuna giriyorum. Önce mesh'i bir kapatalım. Add Line Density. Evet. Daha sonra bu deliğin etrafına yarattım. Ee, şimdi bu, bu shell'in mesh yoğunluğu bin beş yüz. Ben burada üç yüz ellilik bir yoğunluk istiyorum. Bu üç yüz ellilik yoğunluğun ne kadar bir e, yarıçap içinde e, Supershell nesnesinin kendi yoğunluğuna geçiş yapacağını buradaki değerle belirtiyorum. Supershell yoğunluğunun iki veya üç katı gibi bir rakam e, genelde iyi sonuç verir. bin beş yüzün üç katı dört bin beş yüzü girdim. Tekrar meshliyorum. Evet. Elemanın genelindeki mesh yoğunluğunu arttırmadan sadece delik çevresinde, e, daha yeterli bir sonlu elemanlar ağı, e, oluşturmayı başardım. Aynı şekilde örneğin ben bu sadece bu kolonun olduğu yerde de yoğunluğu arttırmak isteyebilirim. O zaman da, e, yoğunluk noktası komutunu çalıştırıyorum ve bir yoğunluk noktası tanımlıyorum.
Yoğunluk noktasını üzerine çift tıklayarak yoğunluk noktası özellikleri diyalog kutusunu gösteriyorum. Burada maksimum yoğunluk kısmına yine az öncekine benzer bir değer giriyorum. Ee, yarı çapa da yine supershell nesnesinin yoğunluğunun üç katını girdim. Bu daha az da olabilir. Tekrar sonlu elemanlar ağını oluşturuyorum. Evet, burada da yoğunluğu arttırmış olduk.